Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 eve gümeci. Evet arkadaşlar, bugün Onedio'nun konuğu benim. Bildiğiniz üzere bu ara en çok dinlediğiniz türkü Samsak Döveci ve onu ben seslendiriyorum. Bugün çok güzel bir içerik hazırlamış Onedio'daki arkadaşlarımız. TikTok'taki videoları izleyeceğim. Buradaki yapılmış videolarda hangisi benim eserimle yapılmış, hangisi benim eserimle yapılmamış bilmeye çalışacağım. Böyle yaptığımda bu değildir. Böyle yaptığımda da evet benim eserimle video çekilmiştir. İlk videoyla başlayalım. Ay bu ne? <laughs> Sadece neden diye sormak istiyorum. Yani cevabım hayır.
Langıdı lang lang langıdı lang lang.
Ben gidiyorum. <laughs> Sen izlemiş miydin Mert? Bu videodaki dansçı arkadaş benim arkadaşım. <laughs> Tanıyorum kendisini. O yüzden bu videoyu da gördüm ayrıca. Evet, langıdıdır. Bu remix versiyonu ama benim yapmadığım versiyon bu. Biz de yaptık Club Mix versiyonunu ama sesimi kullanarak o kadar çok kişi remix yaptı ki. Normalde işte dijital haklardan dolayı çok izin vermediğim bir durum ama bu eser için sınırsız imkan verdim herkese. Herkes sesimi kullanıp videolar çekebilir. Kalk mevzuya gidiyoruz demiştir. Bence buna da cevabım evet. CZN Burak mı? Bilmiyorum, CZN çektim, hiç dikkatimi çekmedi. Aa, CZN'ye selamlar vallahi, hiç görmedim. TikTok'ta değil mi bu? Yok ya, bu kadar cool bir video gelmemiştir. <laughs> Hayır diyorum buna, cevabım hayır. Bunu çok gördüm TikTok'ta, o yüzden buna cevabım evet.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
Çok TikTok'ta gezdiğim için tüm videoları gördüm. Bence bu değildir.
Langıdı lang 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 döveci.
Aa, bilemedim. <laughs>
Gümbüdü güm.
Evet. Bu videoyu hiç görmedim ama bence değildir.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü güm bam.
Ne yaptın ya? Yemek de yaparım, salçayla göbek de atarım. Yok, bence bu da değildir.
Arkadaşlarına vedalaşabilirsin. İsmail, Tuğçe, Aşko, bye bye.
<laughs> Ay çok kötü olmuş bu. Ay kıyamam. Bence bu da değildir.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak.
Aa. Bu kadarını ben bile tahmin edemezdim gerçekten. Burada bir 9-8 havası görüyorum. Bakayım. Evet, eller şöyle de olduğu için bir 9-8 durumu var. 9-8 versiyonu da bu arada TikTok'ta çok dinlendi. Cevabım evet.
Gümbüdü gümbam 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 bam ebe gümeci. Türkünün doğrusunu unuttum ben ya. Sahnede bile artık olduğu versiyonuyla okumuyorum. Önce slow başlıyorum esere. Şöyle. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Sonra langıdı lang lang langıdı lang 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 samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 bam ebe gümeci. Sonra orijinal hali. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Verdiğim rahatsızlıktan özür dilerim. Evet, videolarımız bitti. Sonuçta doğrularım çok daha fazlaydı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Onedio ekibine çok teşekkür ediyorum. Çok tatlı videolardı. Sizlerle birlikte olmak çok güzel. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.